Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Merkeze Teğet Geometri kanalındasınız. Hangi videoyu tıkladınız? Mikro T Y T A Y T Geometri denemesinin videosuna tıkladınız değil mi? Bugün çok güzel sorular çözeceğiz sizlerle beraber. Bu seriyi çok sevdiğinizi biliyorum ve deneme çöze çöze netlerimizi arttıracağımıza da inanıyorum. İnanıyorum değil mi? Tabii ki inanıyoruz. O zaman videoya başlamadan önce desteklerin için ne yapmayı unutmuyorsun? Beğenmeyi, videoya yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmuyorsun. Bu destekler beni her geçen gün sizlere daha kaliteli videolar çekmek için teşvik etmiş oluyor diyorum ve hazırsanız o zaman neye geçelim? Sorularımıza hadi. Hazırsanız o zaman neye geçelim? Sorulara geçelim değil mi? Hadi gelsin hocam. Gelsin mi? Hadi gelsin sorularımız. Evet, ekranımız geldi. beş tane çok güzel deneme ayarında hem T Y T hem A Y T'de çıkabilecek soru tarzlarından oluşan beş sorumuz var. Peki bu beş sorunun ilkiyle hadi başlayalım. Geldim şöyle yaklaştırdım. Ne görüyorsun? Bir silindir, bir koni var. Şöyle ekrana sığsın. Çok güzel oldu. Şekilde taban yarıçapı altı birim ve yüksekliği on sekiz birim olan silindir biçimdeki kaba taban yarıçapı on iki birim olan koni şeklindeki bir gibi yerleştiriliyormuş. Peki o zaman şunu söyleyebilir miyiz? Ben şimdi yukarıdaki yarıçapı on iki olan tabanla aşağıdaki yarıçapı altı olan tabanı yakınlaştırmam lazım ki orada bir denklem oluşsun. Nasıl yapabiliriz? Zaten bak ne demiş? Koninin tepesinin silindirin taban merkezine uzaklığı sekiz birim. Yani tam böyle sıkışmış. Yani yeni nesil sorularda aslında iki cismi birlikte kullanmaya odaklı gelişim göstermemiz gerekiyor. Yani bu tarz sorularda ilk dikkat etmem gereken şey bu. E peki koninin yüksekliği kaç birimdir diye sormuş bize. E soruya başladığımda şöyle başlayabilirim değil mi? Bak şurada tabanda yarıçap altı ise e biz sonuçta yukarıda da çizsek yarıçap altıya altı olacak. Sağ tarafı kullansak işimize yarar gibi. Bak birleştirdim. altımı yazdım. E peki yukarıda bak on iki ve altı. E doğrusal bir şekilde yüksekliği şöyle birleştirsem. Şimdi yüksekliği biraz eğri çizdim ama neyse. Peki burada altı on iki dikkatini çekti mi? Nedir altı on iki? Orta tabandır. Bak tekrar ediyorum. Orta taban. Bu orta tabana kesinlikle odaklanalım. Geldim şimdi altıya on iki orta tabanına. Şu kırmızılar birbirine paralel bak. Şu kırmızılar birbirine paralel. E, altıya on iki. Demek ki şu iki kenar birbirine eşit. Şuradaki yükseklikler de birbirine eşit. Biz o zaman şöyle bir şey yapabilir miyiz? Bak şurada on sekiz var. sekizi buradaysa sonuçta tamamı şu ışın kılıçları arasındaki yerin hepsi ne olacak? on sekiz olacak. E burada on sekiz varsa şunun tamamı on sekiz olması için aşağıda sekiz olduğu için yukarıya ne yazarsın? Gelirsin onunu yazarsın. E bitti mi? Hayır. Bak yüz tarafa da onu yazdım. Şu şekilde. Başka bir şey lazım mı? Evet lazım. Çünkü bize koninin yüksekliği sorulmuştu. Koninin yüksekliği O merkezden P'ye kadar on artı ondan nedir? yirmi birimdir. Bak şıklarda on sekizde var. Aman dikkat bak düşmeyin. Bu şöyle baktığımızda yüksekliği yirmi olan bir koniymiş diyebiliyoruz. Şıklara baktığımızda cevabımız C seçeneği diyorum ve bir sonraki soruya geçiyorum. İlk sorumuz kolay bir soruydu. İkinci sorumuz bir analitik geometri sorusu. Zor gibi gözüken aslında o da çok pratik bir soru. Tam deneme ayarında. T Y T'de de çıkabilir, A Y T'de de çıkabilir. Ama eğim konusu işin içinde olduğu için ne oldu? A Y T'de karşımıza çıksa Güzel olur diyebilirim. Peki şekilde D doğrusu y eşittir iki x doğrusuna C noktasında diktir diyor. Hemen neye odaklanıyorum? Hocam dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi birdir. Bak bu özelliği sakın unutma. Tamam mı? Geldim şimdi soruya. E ben sonuçta o zaman kırmızı doğrunun ve mavi doğrunun eğiminin çarpımı eksi bir yapacağım. E mavi doğrunun eğimi direkt kendiliğinden şurada sırıtmıyor mu? Ne yapıyorduk? Bak y eşittir mx artı n doğrusunda. Ne oluyordu? Y'yi yalnız bıraktığımızda x'in katsayısı ne oluyordu? Eğim oluyordu. Eğimi de m ile gösteriyorduk. Demek ki bu mavinin eğimi neymiş? ikiymiş. E o zaman ben şuraya m mesela hangi doğru olsun bu? Bu D iki olsun. Bu D bir de olsun. D ikinin eğimi M iki eşittir iki ise M bir ne olacak? Burada eksi bir bölü iki yazabilirim. Çünkü iki ile neyi çarparsam eksi bir olur. Eksi bir bölü iki çarparsam eksi bir olur. Dik kesişen doğruların eğimleri çarpımı eksi bir. Şimdi eğimi bulduk. Eksi bir bölü iki. Hangi doğrunun? D bir doğrusunun. Şimdi bana demiş ki B noktası A'ya sıfır. Yani şurada bir A birimin var. E bu A birime dikkat et. Hangi eğimler negatif oluyordu? Geniş açıların eğimleri negatif oluyordu. Aslında bizim için burada önemli olan bak x ekseniyle pozitif yönlü. Saat yönünün tersi pozitif yöndür. E ben burada o zaman asıl açımız buydu. Ama eğim negatif olduğu için biz burada geniş açının eğimine bakıyoruz. Yani sol tarafa odaklanacağım. yüz seksenden çıkartmış şeklinde bakacağım. Çünkü ikinci bölgede tanjant nedir? Negatiftir. Tamam mıdır? Çünkü biz aslında bir doğrunun x ekseniyle pozitif yönlü yaptığı açının tanjantını eğim diyoruz ya. O yüzden tanjanta bağladım. Tamam mıdır? E o zaman geldim bak şurada bizim A birimimiz var ya, bak şurayı bilmiyorum. Bak buraya ne diyelim? Mesela N harfi diyelim. N bölü şurada ne var? A var. N bölü A. Sonuçta eğimin negatif olduğunu zaten biliyorum ya. E buradaki katsayımız nedir? bir bölü ikidir. E ben bunu bir bölü ikiye eşitleyeyim o zaman. bir bölü ikiye şu şekilde eşitledim. Ne yaptık? Karşı bölü komşu yaptık. E bizden istediği şey y eksenini kestiği noktanın ordinatının kaç A olduğunu söylüyor. Şıklara baktığımızda çünkü A var. O zaman içler dışlar yaptığımızda N eşittir ne olur? A bölü iki olur. Ortaya çıkmış oldu değil mi? O zaman şıklarda baktığımızda cevap nedir? D seçeneğidir diyebiliyoruz. İkinci sorumuz bu şekildeydi. Hadi gelsin üçüncü sorumuz. Üçüncü sorumuza baktığımızda, geçmiş yıllara baktığımızda tam Ö S Y M ayarı dediğimiz soru var ya. İşte buna benzer sorulardan bir tanesi. Niye? Şekil bir ve şekil ikide hep o vida var ya, hep o çivi nedense düşüyor. O çivi düşünce de soru ortaya çıkıyor. İşte Ö S Y M'nin çok sevdiği detay aha da burası. Tamam mıdır? Şimdi ne diyor bana? Şekil birde A ve B noktalarında duvara montelenen ebatları elli santim ve yirmi santim olan A B C D dikdörtgeni biçimdeki televizyon ekranı A noktasındaki vidanın çıkmasıyla şekil ikideki gibi konumlandırılmış. Diklikler oluşmuş. yüz yirmi birimi nereye vermiş? C üssü H yazıyor soru, şekil ikide. Buna göre diyor şekil birde T V ekranının zeminden yüksekliği kaç santimdir diyor. Şimdi öncelikle bak. Biz şekil bir ve şekil ikiye odaklandığımızda şekil birde kısa kenar elli, uzun kenar bak şurada ne var? Uzun kenar iki yüz var. E bunları yerine yazalım. Bak sağ tarafta da bunları yerine yazmak istiyorum. Şuraya elliyi yazdım. Şuraya da iki yüzü yazdım.
Şimdi ne var burada? on iki, on altı, yirmi üçgeni yok mu? Yani on iki, on altı, yirmi, üç, dört, beşin katları olan üçgenin ne yapmış? on ikinin on katını, yirminin de on katını ama on altının on katı nedir? yüz altmış. Geldim şuraya, ben bir öncelikle herkesin izniyle yüz altmışımı yazıyorum. Sonra şimdi A üssüne bakarsam aslında burada dikkat etmen gereken şey şu. B'nin bak B uzunluğuna bakarsan B noktası A noktası bak doğrusal bir şekilde soldaki gibi. E demek ki benim neyi bulmam lazım? Şuradaki mesafeyi bulmam lazım. Yani şu doğrusal devam ettirip şurada da bir dik üçgen üretiyorum. Bu dik üçgeni üretince şurada kırmızının uzunluğu buradaki kırmızının uzunluğuna eşit olacak. Yani buna odaklanacağız. Tamam. Geliyorum, başlıyorum. Mesela şuraya nokta dedim. Şuraya boyadım mesela. Boyalı no açıyla nokta açısı. Arada doksan derece yok mu? Çünkü dikdörtgende köşesi doksan derece olacak. Bütün açılar doksan derece. Yani toplamları doksan derece olacak veya toplamları iç açılar toplamı yüz seksen derece olacak diyebilirim açıların. E, boyalı açı var. Hatta ışın kılıcı da göstereyim. Bak boyalı açı doksan var. Yanına ne yazacağım? Burada nokta olduğu için noktayı yazacağım. Yazalım. Noktayı ekledim. doksan nokta. Burada da ne olacak? Boyalı açı olacak. Hatta devam etmek istediğimde sol tarafta da devam edip açıları yönlendirebilirim. Ama benim işim şu an sadece şuradaki soru işaretini bulmak. Tamam mıdır? Devam edelim. Tanıdık sayılar yok mu burada? Bak ben bu elliyi buraya taşırsam doksanın karşısında ne görüyorsun? iki yüz. doksanın karşısında elli görüyorum. Yani dört katı veya bir bölü dört oranı var diyebilir miyim? Diyebiliriz tabii ki. E, yüz yirmiye göre o zaman yüz yirmi boyalı açının karşısındaydı. E, dörde böldüğümde nedir? otuzdur. Geliyorum boyalı açının karşısında şuraya otuzu yazıyorum. E şurada da ne yazmam gerekecek? yüz altmıştan dolayı kırk veya üç, dört, beşin katlarından otuz, kırk, elli şeklinde yazabiliriz. E ne bulduk burada? yüz yirmi ile kırkı topladım. yüz altmış değil mi? Bak aman dikkat, bak aman dikkat. Bak sol tarafta elli birim var. E demek ki benim şu alt tarafı bulmam için tamamından elliyi çıkartmam gerekiyor. Çünkü şu, biz şu an tamamını yüz altmış bulduk. E o zaman yüz altmış eksi elli nedir? yüz on santimdir. E bizden de zaten soru işareti istenmişti. Demek ki cevabımız yüz onmuş, yani C seçeneğidir diyebiliyoruz. Anlaşıldı mı? Üçüncü sorumuz televizyon ve vida sorumuz bu şekildeydi. Vidayı bundan sonra daha sağlam takarlarsa ya da daha sağlam monte ederlerse bizim de sorunumuz kalmaz diyelim. Esprili bir şekilde geçelim dördüncü sorumuza. Geldik dördüncü sorumuz. Dördüncü sorumuz her zaman denemelerde olan nedir? Katlayıp kesmek, değil mi? Peki ne yapmış burada? Önce şekle bakalım bak. Şekli yorumlamaya çalışalım. Birinci şekil, çünkü bazen şekil bize her şeyi anlatır. Bazen gözler konuşur <laughs> derler ya. Bak şimdi burada şekle baktığımda önce çemberi veya daireyi katlamış, değil mi? Sonra bir de yukarıdan katlamış ve çeyrek daire haline getirmiş. A ve B'den kesmiş, geri açmış. Aha da son şekil nedir? Ortada bir ne oluşmuş? Kare oluşmuş ya da dikdörtgen. Henüz bilmiyorum. Peki devam edelim. Okuyalım. Şekil birde verilen Daire biçimdeki kağıdın yarıçapı altı birimdir. Bu kağıt önce çapı üzerinden daha sonra oluşan yarım daire çapı üzerinden katlanarak şekil üçteki çeyrek daire. Şu buraya kadar zaten her şey aynı gidiyordu. Çeyrek daire elde ediliyor. Bu çeyrek daire A B doğru parçası üzerinden kesilip açılarak şekil dörtteki gibi bir yüzünün alanı yirmi pi birim kare olan bir kağıt elde ediliyor. Çok güzel. Yani şuranın alanı yirmiymiş. Bak hatta şöyle yapayım. Şurası yirmi pi. Ortayı bilmiyoruz. Sonra şekil üçteki A O B ikizkenar üçgeni. Aynen. A O B üçgeni ikizkenar üçgen olduğuna göre A B kaç birimdir diyor. Peki biz yarıçapı altı biliyorsak iyi izle şimdi. Ben sonuçta dairenin alanından bak iyi izle. Dairenin alanından şuradaki boyalı bölgeyi çıkartırsam ortadaki karenin neyini çıkartmış oluruz? Alanını ortaya çıkartmış oluruz değil mi? E yapalım o zaman. Dairenin alanı nasıl bulunuyordu? Pi r kare. O zaman pi çarpı r'miz altı idi. altının karesi otuz altı. Pi r kareden yirmi pi'yi önce bir çıkartıyorum. Bu hatta şuraya mesela B bölgesi diyelim. B bölgesinin alanı olsun bu. E B'yi nasıl bulurum? otuz altı pi'den yirmi pi çıkarsa on altı pi. Şimdi biz bunun kare olduğunu nereden anladık? Şimdi senin burada bir ikizkenar dik üçgenin varsa şekli geri açtığında bak şekli geri açtın şöyle. Ne olacak? Şuradan şöyle birleşecek. E bir de aşağıya doğru açtığında bunların hepsi birbirine eşit olan bir ikizkenar üçgenler oluşturacak. E bu da zaten karenin tanımı değil mi? Bak her yerde açıortay olacak. Bütün kenarlarda birbirine eşit olacak. Şöyle yaparsam karenin köşegenleri dik ortalar ve bütün açıları açıortaydır. Bütün kenarları da birbirine eşittir deyip o zaman ortadakinin kare olduğunu söylerim. Şimdi e, biz karenin alanını ne bulduk burada? on altı pi. Çünkü ortadaki B'ye ne demiştik? on altı pi olarak burada bulduk. E şimdi ben o zaman bir kenarın karesi karenin alanıydı ya. E şöyle başlamak istiyorum. Diyorum ki şu kenara A desem. A desem burası da A kök iki olacak. Neden? kırk beş kırk beş doksan üçgenden. Şimdi en güzel kısma geliyoruz. A kök iki, bir kenarı A kök iki olan karenin alanı nedir? Kenarın karesi demiştik. E o zaman iki A kare eşittir on altı pi ise iki ile on altıyı sadeleştiriyorum. Şurada A kare eşittir sekiz pi geldi değil mi? Bak herkes şuraya baksın. A kare eşittir sekiz pi ise senin burada odaklanman gereken yer her iki tarafın karekökünü aldığımda A diye dışarı çıkar. Ama bak pi dışarı çıkamayacak. sekizin de sadece dördünü dışarı çıkartabilirsin. Yani iki kök iki pi senin için burada bir bilgi olarak gelecek. Şimdi bunu yazdım. Benden ne istemişti? Geldim aşağı. A B uzunluğu istenmişti. E, A B'de ne görüyorsun bak? A B'de A kök iki var. Yani bunu kök iki ile çarparsam gel çarpalım. Bak bu ifadeyi kök iki ile çarpıyorum. iki kök iki pi, pi kökün içinde kök iki ile çarptığında kök iki ile kök iki iki yaptı. iki kere iki dört. Ama pi dışarı çıkamadığı için cevap dört kök pi olmuş oluyor. Yani var mı şıklarda? Tabii ki var. Şıklara baktığımızda cevabımız E seçeneğidir. Tam bir deneme sorusudur. Tam düşünülebilir bir sorudur. Yani eleyici sorulardan bir tanesidir. Bak şıklarda iki kök pi de var.
Başka ne var? Zaten ben A ile E arasında kalınacağını düşünüyorum. Bu sayede soruyu çözmüş olduk mu? Olduk. O zaman gelsin günün kaçıncı sorusu? Tabii ki günün son sorusuna geçelim bakalım. Günün son sorusu bizi bir trigonometri sorusuyla karşılıyor. Tanjant alfa nedir diyor. Peki şöyle bakarsam kare prizma biçimindeki eş iki tahta blok şekildeki gibi yapıştırılma, yapıştırılmıştır. Konuşamadım. Kare prizmanın tabanının bir kenarı üç birim ve yüksekliği şöyle yukarıya çıkartırsam yedi birimdir. K L M N alfa olarak verilmiş açısı. Buna göre tanjant alfa nedir diyor. Şimdi öncelikle biz bunun üç boyutlu olduğunu biliyor muyuz? Sadece soruyla kendim bıraktım. üç boyutlu olduğunu biliyorsam ve bunların eş olduğunu biliyorsam. Şimdi kare dediği için tabanları üç üç olacak ya. Geliyorum öncelikle üçleri yerleştiriyorum. Bak şuraların hepsine üçleri yazdım. Bu da üç. Peki burada yedi varsa e, karşısı da yedi olacak. İyi izle. Bak şu karşısı yedi olacak. Alt tarafı üç ise yukarı ne olur? dört olur. Geldim yukarıya dördümü yazdım. Aynı şey diğer için karşısındaki kenar için de geçerli. Yukarıdaki üçü de getirelim bak. üçü de aşağı getirdim. Fakat şimdi biz buradaki tanjant alfaya göre dik üçgen üreteceğiz ya. Tanjant alfaya göre dik üçgen üretmem için M ile K'yi birleştirmem lazım. Yüzeyler birbirine dik olacak mı? Olacak. Bak üç boyutlu hayal edin. Sonuçta tam karşıdan baksaydım, bak tam karşıdan baksaydım K şurada olacaktı. K'nin yatayı bak şu mor şurası ama mavi şuradaki üst taraftan bahsediyorum. Tam karşıdan baktığım için burası. Bu sayede burada doksan derece olacak. Tamamen üç boyutlu düşünün. Peki ama ben bunu ne olarak yazacağım? Bak şu maviye bakıyorum ama şunu yazmam gerekiyor. Yani şurada ne görüyorsun? üç, dört arası doksan derece, beş geldi. beşi geldim buraya yazdım. Tam karşıdan baktığımız için. beş burası. E geldim yatayda da yedimiz var. Bak şurası yedi idi. yediyi de buraya yazdım. beş, yedi. Bak birleştirdin. Şurada da alfan var. E, tanjant demek karşı bölü komşu değil mi? İstersen şuradaki mavi dik üçgene bakarsan bu şekilde görebilirsin. Yan tarafa çıkarmış oldum. Karşı bölü komşu nedir? beş bölü yedidir. Şıklara baktığımızda cevabımız nedir? C seçeneğidir. Son sorumuzu da bu şekilde ne yaptık? Çözmüş olduk. Ne yapıyoruz? Kalemimizi şöyle mıknatısa bırakıyoruz. Vedalaşma ekranımız gelsin bakalım. Evet, çok güzel beş tane güzel soru çözdük. Bir sonrakinde daha farklı, daha böyle soru seviyelerini arttıra arttıra gideceğim güzel denemelerle sizlerle olacağız. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz videoya destek amaçlı videoya beğeni bırakabilirsiniz. Bana destek amaçlı kanala abone olabilirsiniz. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten sizleri çok iyi noktada göreceğime inanıyorum. Güzel haberlerinizi bekliyorum diyorum. Ve bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.